Selamlar. Amerika'dan başlayalım hemen. Amerika'da işlerimiz nasıl gidiyor? Doğalgaz baya baya gitti valla. Aldırmadan gitti. Bizim elimizdekiler nasıl gidiyor? Buğday idare eder. Güzel. Palladium güzel. Bakın harekete başladı. Tamam. Bu dolar bazında kazandırıyor arkadaşlar. Bakın yüzde beş dolar bazında getirisi. E, T M F geri çekilmiş. Şöyle on yıllıklara bir bakayım. Kötü bir şey çıkarsa buradan, buradan dönecek gibi bu. Buradan döner. T M F'de bir zarara girerler yani. Öyle bir durum oluşabilir. E, altın zirveleri yaptı. Buralardan geri çekilebilir arkadaşlar. Bakın altın çok kötü bir durumda yani. Altın aman aman çok kötü bir durumda. Gümüş nispeten daha iyi ama gümüş geri çekilmiş, tarihi zirvelerde değil. Ee, biz e, buğdayla platinyumda pozisyon korumaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz gibi bakalım. Ee, bizim Türkiye'ye gelelim hemen arkadaşlar. İşler nasıl oluyor? Biz size bir gün önce ne demiştik? iki yüz yetmişin altı, bakın şu iki yüz seksenin altı, iki yüz seksenin altı alım yeri demiştik. Biz yine alım girdik. Bakın burada artık bir desteklerde BIST yüze de bakalım. BIST yüz dokuz bin dört yüz, evet. Yani buralardan alım girilebilir arkadaşlar. İşte biz esas şu dokuz bin rakamlar diyoruz ama o rakamlara gelir mi, nasıl gelir bilmiyorum. Gelirse de alım gireriz. Ee, gelelim bakalım bakalım. Ee, BIST yüz yani iç açıcı değil BIST yüz, ancak bizim hisselerimiz daha kötü. Yani BIST yüze de benzemiyor. Bakın biz sanayideyiz. Ee, yani sanayi iki buçuk. iki nokta altmış üç kayıp. Yani ciddi bir kayıp. Bakıyoruz şöyle. A'yı otomatiğe alalım. Şöyle bakalım. Siyah çizginin altında son bir senedir yok. Daha geriye gelelim. E bakın siyah çizgiye bir kere böyle iğne atmış yani. O var ya, o da iki bin yirmi üçte bakın aşırı satımda bir kere iğne atmış siyah çizgiye. Onun arkasında yok. Kolay kolay yok. Ama biz bugüne geldiğimizde bakın siyah çizginin altına indi çıktı. Bu sefer çıkamadı, geri düştü. Olabilir. Olabilir. Çok önemli değil. Biz sanayi endeksindeyiz. İşler kötü gittiğinden de biliyoruz. Banka endeksine bakalım. Banka endeksi de oyun oynuyorlar. Bir gidiyor bir geliyor. Asıl elektrik endeksindeyiz. O bok yedi arkadaşlar. Elektrik endeksi mafiş oldu. Bakın eksi üç nokta kırk üç baya baya köklediler bunu. Yani BIST yüz bakmayın yüzde iki düştüğüne, bizimkiler yüzde dörde yakın düştü. Bakın üç nokta kırk üç bizim endeks. Ee, evet, Baydöner'den başlayalım. Baydöner üç günde yüzde on beş satış yedi arkadaşlar. İyi ki de satmışık. üç gün önce bakın bizim şimdi burada size şöyle gösterebilirim. Baydöner varken portföyümüzde bakın burada hangi portföyde var? Şuralarda var. Baydöner burada varken bakın Burada tavan olmuştu. Orada satmıştık bir ertesi günü. Dolayısıyla e, biz sattıktan sonra çok sert geri çekildi. yüzde on beş geri çekildi. E, sıkıntılı bir durum oluştu. Bütünü borsada geri çekiliyor arkadaşlar. Sadece bu hisse değil. E, buralarda dikkatli olmak gerekiyordu. Biz elli üç bin liralık bir nakite geçmiştik hatırlarsınız. Bakın elli üç bin lira satış yapmıştım ben. İki hisse satmıştım. Nakitti. E, ne yapmıştık? Karımızı alıp çıkmıştık. E, borsa geri düştü. Şu an düştü yani. Bugün düştü. Bugün bir daha giriş yaptık. elli bin liralık giriş yaptık. Görüyorsunuz değil mi? Bakın e, iki yüz altmışa ne oluyor? elli üç bin liralık satış yapıyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş bin liralık hissem var. Bir gün sonra on bin lira kaybediyorum. iki yüz altmışa düşüyor. E, bir gün sonra e, iki yüz altmış elli koy buna beş yüz on olması lazım. on iki bin lira daha para kaybetmişim. Yani bir günde on bin, ertesi gün on iki bin. Yani bu son gün. Bugün ayın on birinde kaybettiğim para on bir bin lira olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu bakın burada satış yapmamın şu elli üç bin liralık nakite geçmemin çok şeyi kıymeti oldu. Çünkü bununla ben devam etseydim yüzde on beş geri çekilecekti ve ciddi bir oradan da kayıp gelecekti. Şimdi bakın burada eksi görüyorsunuz değil mi? Eksi altı nokta yedi, on yedi, on bin lira düşüyor birden. Bir yirmi dokuz oluyor, bir on bin lira daha düşüyor. Falan da filan da düşüyor yani. Şimdi e, bakın burada e, para giriş çıkışları var. Kara pazartesi de ilk giriş yaptık. Bunlar kara pazartesi üç yüz bin lira girmişik. Hisse aldık burada. iki yüz elli bin liralık aldık galiba. Sonra bir hafta sonra on beş bin lira daha eklemişim arkadaşlar. Sonraki süreçte bir ay sonra yani bugün ayın on birinde bakın bu da bu kara bir gün. Bugün yine ekledim elli bin lira. Şunu diyebilirsin ya senin burada elli üç bin lira nakitin var bakın. Bununla niye almadın? Arkadaşlar saat beşten sonra bu nakitler mevduat olarak değerlendiriliyor. Yani bir günde yetmiş lira para getiriyor bu elli üç bin lira. yetmiş bir T L para getiriyor. yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş altı T L para getiriyor. dört beş T L'si bunun vergi yetmiş bir T L net getiriyor. Onun için adam beş, yani belli bir saatten sonra bu mevduatları hisse aldırmıyor. Dolayısıyla bugün akşamüstü düştüğü için borsa sert düştüğü için ben akşamüstü beşten altıya doğru aldım bu hisseleri. Dolayısıyla bu elli üç bini şu elli üç bini dokunamıyorsun. Çünkü mevduat diye koyduğun için bunu geri çekemiyorsun. Çünkü artık diyor saat geçti diyor. Artık bu mevduata bağlandı, yarın sabah alabilirsin diyor. Onun için ben de başka bir hesaptan elli bin liramı elli bin lira yolladım. O elli bin lirayla hisse ekledim. Bugün e, evet düştüğünde ekledim. Ne ekledim dersen burada gözüküyor. Bak Bobet varmış. E, eksi dokuzmuş. elli üç bin liralık Bobet varmış. altmış dörde çıkmış. yüzde sekiz bin lira zarar varmış. Sonra ne ekledim? Halk G O ekledim beş bin liralık arkadaşlar.
E, bu da zarar ciddi. E, sonra N T gaz ekledim. Bakın yirmi beş sekizden otuz dokuz, on beş bin bundan ekledim. on beş bin Bobet ekledim galiba. Bir tane daha ekledik. N T gaz ekledik. on beş on beş daha otuz Halk G O ekledik. Ne ekledik ya? Bobet ekledik. Evet. on beş bin. on beş on beş iki üç tane bir şey ekledim. Yani burada baksak anlaşılır şimdi. Bir daha bakalım. Aras değil. Bobet. Evet. Eklenmiş. on beş bin lira eklenmiş. Bucim eklenmedi. Cante hayır. Doğaç, Gezza, Halk G, Halk G O ekledik arkadaşlar. Tamam. N T gaz eklemişik. Tamam. Odaş da ekledik galiba. Ha, Odaş ekledik arkadaşlar. Bu da on beş bin liralık galiba. Odaş ekledik. Bakın on bin liralık Odaş'ımız vardı. Oldu. on beş daha eklersek yirmi beş oldu ama burada zarar yaptık. Odaş ekledik. Yani on beş, on beş daha otuz, bir on beş daha şu Bobet kırk beş, beş bin lirada Halk G O ekleme yaptık. Hani dedik ya yüzde onlara gelirse zararlar ekleme yaparız. Bakın burada yüzde onlara geldi zararlar. Ekleme yaptık. Yani bu, bu, bu dünün şeyi, bugün Bobet yüzde beş düştü. Eksi beşten bir daha ekleme yaptım. Ne oldu? Biz lot sayımızı arttırıyoruz. Zararımız yüzde onlarda takılı kaldı. Çünkü ekliyoruz. Eklemesek yüzde on yedi falandı yani zarar. Ekleyince yüzde on beşe düştü arkadaşlar. Böyle ekliyoruz. Mesela Teknosa'ya eklemedim. Çünkü burada bir teknik hata yaptırdık. Onu bekletiyorum şu an. N T gazı ekledim. Bakın yüzde on üç nokta altı idi. Bugün yine düştü. Bir daha ekledim. Yine oralarda kaldı. Evet, yani bu eklemeler sonunda burada yirmi dokuz bin lira zarar gözüküyor. Ancak o şekilde bakmıyoruz biz. E, üç yüz, ben üç yüz altmış beş bin lira burada para soktum borsaya. Bugün toplamda kaç para var ona bakıyorum. üç yüz elli bir bin altı yüz. Yani ben burada e, on üç bin beş yüz lira zarar etmişim arkadaşlar toplamda. Alım satımlardan yaptığım karlar burada gözükmüyor arkadaşlar. Burada zararlar gözüküyor. Mesela Baydöner'den aldığım karlar gözükmüyor. Eğer satmasaydım onlar da zarara dönüşecekti. Çünkü zirveye çıktığında verdiğim için orada kar olarak çıkış yaptım. Buradaki oradaki karları da koyduğum zaman eksi on üç bin T L zarar var. üç yüz, üç yüz on beş bin lira, üç yüz bin lira yuvarlak giriş yaptık. on beş bin lira zararımız var arkadaşlar. Şöyle yapıyor. on üç bin beş yüz. on üç virgül beş bölü üç yüz on beş yüzde dört nokta ikiye gelmiş zararımız. Evet. yüzde dört nokta ikiye gelmiş zarar. Peki. Borsada hali hazırda ne kadarımız var? iki yüz doksan sekiz bin liralık hissemiz var. Bu da yüzde on altıya tekabül ediyor arkadaşlar portföyümün. sekiz yüz otuz üç bin lira nakitteyim halen. elli bin lira, elli bin lira atmama rağmen, borsada hisse almama rağmen bugün halen sekiz yüz otuz üç bin lira nakitteyim. U S D bazlı Amerika'daki şeylerde kar alıyoruz. Yani buradan zarar yapsak Amerika'dan kar yapıyoruz arkadaşlar. Dengeleniyor. E bir de şöyle bir şey oldu. E babamın babama dava açmışlar. Avukat tuttuk. Avukat ücretini ben verdim. on on beş bin lira veriyorsun. Yani hani avukat ücreti yirmi bin lira veriyorum yani. Hani orada da bu nakitlerden kullanıyoruz. Dolayısıyla para bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Ne olduğu belli olmuyor. Geçen bir, bir ay önce de biliyorsunuz bir yatırım yaptık köye zeytin sulama için. E, güneş enerjisi sistemi kurduk. Onda da elli bin lira vermiştim. Dolayısıyla hani bazen e, yatırım yapıyorsun. Ondan önceki yatırımda da işte ev için doğalgaz yetmiş beş bin liralık bir doğalgaz döşeme işi vardı evde. Ya ona da para ayırdık. Dolayısıyla yetmiş beş bin lira tutuyordu. Ancak biz işin yarısını kendimiz yapacağız şu an halihazırda. Bizim muhtemelen otuz beş bine bitecek o iş. Tabii o otuz beş bin de bizden çıkacak. Dolayısıyla hani hem yatırım yapıyoruz, hem harcamalarımızı yapıyoruz, hem de bu borsadan, yani borsadan demeyeyim de para kazanmaya çalışıyoruz. Bazen nakitten para kazanmaya çalışıyoruz, mevduattan. Bakın şu sekiz yüz otuz üç lira bin liradan fazla getirir bir günde. Ama bu borsadan kaybediyorsun. on bin on bin kaybettim ben iki gündür. on bin on bin kaybettim. En son bugün yine alış girdim. Evet. Şimdi bizim burada arkadaşlar, bizim burada yaptığımız şey bu taktik. Ne demiştik size? Bakın dokuz bin dört yüz dokuz bin beş yüz aralığından yine alabilirim. iki bin yani iki yüz seksenlerin altında alıcılar geliyor dedik. Bugün ben alışımı yaptım. E ne olur daha aşağı gider, çok önemli değil. Bizim size her zaman söylediğimiz nokta, BIST yüze geldiğimiz zaman dokuz binler. Bakın buralar, ama buralarda destekler var şu an. Ben desteklere geldiği için alım yapıyorum. Olur da tepki verip yukarı doğru giderse belki satarım. Yani burada on üç bin beş yüz benim zararım var. Tepki verip yukarı giderse ben bu on üç bin beş yüzü kurtarırsam belki yine bir satış yaparım. Belli olmaz. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi bizim burada bir taktiğimiz var. Ben bugün akşama işte Bobet eksi beş yaptı. Bobet ekledim. E işte e, diyelim N T gaz eksi üç yaptı. N T gaz ekledim. ODAŞ eksi dört yaptı. ODAŞ ekledim. Yani bugün akşam beşten sonra, akşamüstü beşten sonra oluyor işte. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bizim size anlatmak istediğimiz şu. Yukarı giderken alırsan benim büyük ihtimalle zarar yapıyorum ben. Yukarı giderken, aşağı düşerken almam gerekiyor benim. Bu alımlar uygun oluyor. Yani burada dokuz bin dört yüzlü rakamlar bana uyar. dokuz binli rakamlar benim için daha iyi. Niye? E biz onu bekliyoruz arkadaşlar. Bakın bu nakiti ben niye tutuyorum arkadaşlar? Faiz yemek için mi tutuyorum? Hayır. Hayır, bu nakiti ben faiz yiyeyim diye tutmuyorum. Bir yere yatırım yapayım diye tutuyorum. Borsaya da girebilir bu nakit. Bakın bu yüzde on altı, bu yüzde kırk dört. Yani burada yüzde altmışlık bir pasta var. yüzde altmışın yüzde on altısı. Yani on altı bölü kırk dört. Yani Pardon, burada eşitlik koymadık. Ciddi bir rakam daha nakitte bekliyoruz ki burada U S D bazlı nakitler de var. Daha bunları çözmedik. Dolayısıyla borsanın bu, bu denli aşağı gitmesi, e, palanın borsayı aşağı götürmesi bizim için iyi. Ama borsada yüksekte yakalanan, yakalanan arkadaşlar için kötü. Şimdi bizim burada zaten temennimiz aşağı gitmesi. Ben nereye kadar sabrederim diyorum her, her zaman size. yüzde ona kadar sabrederim diyorum. Ne demek bu? Benim üç yüz bin lira soktum mu kardeşim? üç yüz bin lira hissem mi var? Ben buradan otuz bin lira kaybedersem tamam, orası benim sınır olur artık. Şu an ben ne kadar kaybetmişim? on, e, kaç, kaç kaybetmişim ya? on üç bin beş yüz kaybetmişim arkadaşlar. otuza geldiği zaman artık ben orada sıkılmaya başlarım. O zaman taktik yapmaya başlarım. Artık o zaman derim ki bu nakitler işe yarasın. Anlatabiliyor muyum? Artık o nakitler zaten o otuz bin rakamlara geldiğinde, geldiğinde benim kayıplarım borsada dokuz bin lira gelecek eğer öyle bir geliş olursa. Dolayısıyla biz orada zaten alımlarımızı orada yapacağız. Anlatabiliyor muyum? Alımlarımızı orada yapacağız. Ama burada da böyle bir tabanlar oluşmaya başladı. Bu ne demek? Buradan tepki alırsa, şöyle giderse e, buradan aldığın zaman e, para kazanacaksın demek. Dolayısıyla arkadaşlar bazen tepkiler olur. O tepkileri de kaçırmamak lazım. E, Amerika tabii ki buradan kaybediyorsak arkadaşlar bakın buranın daha fazlasını Amerika'dan kazanıyorsun. Yani bakın buradan daha fazla Amerika'dan da kazandık. Yani her zaman böyle bir şey olacak değil. Amerika'dan da kaybedersin, buradan da kaybedersin ama ne oluyor? Son günlerde bu borsadan kaybediyorum, öbür taraftan kazanıyorum gibi bir şeyler çıkıyor karşıma. E, dengedeyiz yani. Kayıp da yok, kazanç da yok. Öyle düşünün. Şimdi bakalım hisselere bakalım. Aras Enerji, işte enerji enerji sektörü çöktü arkadaşlar. Aras'a bak nasıl çöktü. Bobet'e bakıyorum. Bobet eksi beşlerden yine alım yaptık. Bakın yani çok kötü bir durum ama alıcılar için çok güzel bir durum. Bakın hepsi aynı. Cante'ye bakıyorum. Cante çok direniyor ama o da düşüyor arkadaşlar. Bakın ya bunlar artık ölü ölü tarafları, işin öldü, öldü tarafı bunlar artık bir noktada düzelmesi gerekiyor. Doğaç'a bakıyorum. Biraz direniyor Doğaç. Gedza'ya bakıyorum. Gedza direniyor. Halk G O direnmedi. Bir daha ekleme yaptık. Yapacak bir şey yok. Ekleyeceğiz. N T Gaz. Bakın direnmiyor. Yani ekleme yapıyorum artık. Ama buralar, buralar artık e, aşırı satım bölgesi olduğunu gösteriyor. Bunda hemen hemen çok az bir şey kaldı. Bakın çok az bir şey kaldı dönmesine. Bizim de N T Gaz'da yüzde on ikilik bir zararımız gözüküyor son eklemeye göre. kırk bin lira hala hazırda var. kırk beş bin lira yatırmışık. beş bin lira kaybetmişik. Çok önemli değil. Ama daha da düşerse eklemek için halen bizim durumumuz müsait arkadaşlar. Hatta daha çok ekleyebilmek için durumumuz fevkalade müsait. Yeter ki tahtacı aşağıya bassın. Bassın bakalım, görüyoruz ne olur. Ondan sonra alırız, toplarız, bekleriz. Yapacak bir şey yok. Aşağı bastıkça toplarız arkadaşlar. Ama şöyle bir şey, yüzde üç düştü. Hadi bir daha alalım, böyle değil. Yani yüzde on, yüzde on beş düşsün, sonra alım giriyoruz. Bakın biz ODAŞ'ı dokuz onlardan çok yüklü rakamlarda girmiştik. dokuz onlardan. E bugün altılı rakamlara düştü. Utanmasa beşli rakamlara düşecek arkadaşlar. Bakın borsa böyle bir yer işte. Yani o yüklü tarafıyla bekleseydim, şuralardan aldım bekleseydim külliyen zarardaydık borsada. Diyorum ya hani niye sattık biz bu ODAŞ'ları sene başında? Vardı bir bildiğimiz. dokuz yani şuralardan ne ben size ne diyorum? Mart'ta biz çıkış yaptık. Buralardan biz niye sattık bu hisselere dokuzlu onlu rakamlardan? Demek ki var bir bildiğimiz. Q A'ya bakıyorum. Zaten bu ölmüş eşek bunlar. Alım satımı da yok. Teknosa değişik bir şey var bakın burada. Aşırı para çıkışı var. Trabzon Liman bu da kötü. Vesbe bu da düştü. Bakın artık bunlar dirence geliyor gibi geliyor ama şeyler, alım satımlar çok kötü arkadaş. İhlas emanetleri hepsi kötü. Bakın yani Yunsa'ya bakıyorum düşüyor, deli gibi düşüyor. Info'ya bakıyorum. Nereye bakarsan kan gölü arkadaşlar. Bera'ya bakıyorum. İşfin'e bakıyorum. Her, her taraf kan gölü. Yani e, burada bir şey yapamazsınız. Para kazandım diyemez. Yani şu an size bir video çekip de hadi borsada para kazanıyoruz diye konuşan varsa dangalaktır yani. Yani burada para kazanıyorum diyorsa burada yani birileri var, kumar oynayanlar bizim paramızı emcüklemeye çalışıyor. Onlar kazanıyor şu anda. Ama hani senin benim gibi böyle üç beş milyon on milyon parayla bir şeyler yapmaya çalışanlar kazanamaz. Hani varsa senin üç beş milyar T L'nin yön tayin ediyorsan istediğin yöne götürürsün. Ama şu an borsada kolay kolay ne fonlar para kazanır ne de küçük yatırımcı kazanır. Yani e, en fazla direnirsin. Ne olur? Başa başla kalırsın. yüzde bir, yüzde iki zararın olur. Ama şu an insanların yüzde kırk, yüzde ellilerde zararları. Onu söyleyeyim ben size. Şok Market eksi on dokuz yapmış. Bilanço iyi gelmedi zannedersem. Başkent Gaz kötü. Evet, kötü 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 kötü. Hisseler kötü. Yani nereye baksak bir şey çıkıyor ortaya.
Evet, burada çok yorum yapmaya da gerek yok arkadaşlar artık. Olan olmuş. Şimdi bizim ikinci taktiğimiz ikinci taktiğimiz nedir? dokuz binli rakamları beklemek. Eğer gelirse öyle. Gelmez de tepki verip yukarı çıkarsa ne olur? Kazanırız para. O kazandıklarımız kayıpları dengeler. elli elli kalmış oluruz. Yine bir çıkış fırsatı verir. Ancak işte ya aşağı düşecek ya tepki verecek arkadaşlar. Çıkış fırsatı mı verecek artık, tepki mi verecek bilmiyorum. Ama muhtemelen artık tepki vermesi gerekiyor. Vermeyip de bu aşağı kadar gelirse zaten dokuz binlerde tekrar girmek lazım. Yani burada artık dokuz bin dört yüz, dokuz bin üç yüz, dokuz bin iki yüz bu aralarda oyun oynamamak lazım. Buradan tepki veriyorsa yukarı dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüze karını al, karımızı alırız. Tepki vermeyip aşağı düşüyorsa biz dokuz binlere kadar bekleyeceğiz. dokuz binlerde olayı değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani tepki nereden gelebilir onlara bakacağız. Ondan sonra eklememizi yapacağız. Taktikler böyle olur arkadaşlar. Yani şu ölü bölgede, şu bölgede bir şey yapmaya çalışmayın. Herkese iyi günler.